Kristal kadeh parçaları mermer zemine saçıldığında salonun her köşesinde sessizlik çöktü. Leyla Korkmaz'ın keskin bakışları kadeh parçalarının arasında diz çökmüş genç hizmetçi Zeynep'in üzerinde buz gibi duruyordu. Hiç bu kadar küçük hissettiğin bir an oldu mu? O kadar küçük ki içindeki gerçek kişiliği bile unuttun. Leyla'nın sesi salondaki 15 davetlinin önünde tiz bir çığlığa dönüştü. Seni cahil, bu kadeh 100.000 lira değerinde. Sen hayatında bu kadar parayı görmemişsindir bile. Zeynep'in elleri titriyordu. Gözlerindeki yaşları tutmaya çalışırken kadeh parçalarını toplamaya devam ediyordu. Her bir hareket Leyla'nın öfkesini daha da alevlendiriyordu. "Bak bana!" diye bağırdı Leyla, mücevherli parmaklarını Zeynep'in yüzüne doğrultarak. "Sen burada hizmetçisin, unutma yerini." Salondaki konuklar rahatsızca kımıldandılar. Kimisi bardağındaki şampanyayı yudumladı, kimisi telefonuna baktı. Herkes bu sahnenin bir an önce bitmesini istiyordu ama kimse müdahale etmeye cesaret edemiyordu. Bu, Bebek'teki görkemli Korkmaz konağında sıradan bir akşamdı. Leyla, 9 yıldır sürdürdüğü bu oyunda ustalaşmıştı. Güçsüzleri ezmeyi, kendi değersizlik duygularını başkalarının omuzlarına yüklemeyi öğrenmişti. Zeynep sessizce kadeh parçalarını topladı. Her parça onun içindeki bir şeyleri de parçalıyor gibiydi. Ama aynı zamanda derinlerde, çok derinlerde bambaşka bir şey uyanıyordu. Leyla konuklarına döndü. Sanki hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek. "Affedersiniz, bu tip insanlarla ne yapılacağını bilemiyorum bazen. Belki sen de böyle birini tanıyorsun. Ya da belki sen de böyle bir şey yaşamışsındır. Bu hikayenin nasıl gelişeceğini öğrenmek için benimle kal. Çünkü bazen en küçük görünen kişi en büyük dersi verebilecek güçte olabilir." Ve bu gece Leyla Korkmaz'ın hayatı tamamen değişecekti. O sadece henüz bilmiyordu. Konuklar ayrıldıktan sonra Korkmaz Konağı her zamanki soğuk görkemine büründü. Boğaza bakan cam duvarları İstanbul'un ışıklarını içeri alırken Leyla'nın yarattığı gerginlik hala havada asılı kalıyordu. Bu konak sadece bir ev değildi. Leyla'nın 10 yıllık dönüşümünün simgesiydi. Gaziantep'teki küçük evinden İstanbul'un en prestijli semtlerinden birine uzanan yolculuğun kanıtıydı. Mutfakta 60 yaşındaki Fatma ile 52 yaşındaki Ayşe bulaşıkları yıkarken konuşuyorlardı. İki kadın bu evde yıllardır çalışıyordu ve Leyla'nın değişimini yakından izlemişlerdi. "Hatırlıyor musun?" dedi Ayşe, elindeki tabağı kurularken. "İlk geldiğinde ne kadar alçak gönüllüydü. Bize abla diye hitap ediyordu." Fatma derin bir iç çekti. "Evet, hatırlıyorum. O zamanlar her sabah mutfağa gelir bizimle çay içerdi. Şimdi bizi gördüğünde burnunu kırıştırıyor. Para insanı değiştiriyor demek ki." "Para değil," dedi Ayşe, deneyimli gözlerinde hüzünlü bir parıltıyla.
Korkular değiştiriyor insanı. Leyla Hanım bir gün yine fakir olacağından o kadar korkuyor ki sürekli kendini kanıtlamaya çalışıyor. Bu sırada Zeynep üst kattan aşağı iniyordu. Gözleri hala yaşlıydı ama artık öfke de vardı içlerinde. 24 yaşındaki genç kadın gece üniversitesinde edebiyat okuyordu. Gündüzleri bu evde çalışıp geceleri hayallerinin peşinden koşuyordu. "Neden bazı insanlar güç elde ettiklerinde onu başkalarını küçültmek için kullanıyorlar?" dedi Zeynep, sesinde derin bir merak vardı. "Neden yükseltmek için değil de?" Ayşe, Zeynep'in omzuna şefkatle dokundu. "Çünkü kızım, gerçek güç başkalarını yükseltmektir. Ama bazı insanlar bunu öğrenmek için çok acı çekmeleri gerekiyor." Leyla o sırada yatak odasında, aynada kendine bakıyordu. Mükemmel makyajı, pahalı elbisesi, değerli mücevherleri. Ama aynada gördüğü kişi derinlerde hala o küçük Gaziantep'li kızdı ve bu gerçekten kaçmak için her gün biraz daha sert olmak zorunda kalıyordu. Gece yarısına yakın konak nihayet sessizliğe gömüldü. Zeynep küçük odasında masa lambası ışığında ders kitaplarının başındaydı. Türk Edebiyatı dersi için Orhan Veli'nin şiirlerini okuyordu. "En güzel deniz henüz geçilmemiştir" diye mırıldandı. Bu dizeler onun için sadece şiir değildi. Adana'dan İstanbul'a geldiği günden bu yana taşıdığı umudun sesiydi. Ayşe koridorda yavaş adımlarla yürürken Zeynep'in odasından sızan ışığı fark etti. Kapıyı hafifçe tıklattı. "Geç kaldın yine," dedi içeri girerken, sesinde azarlama değil, endişe vardı. "Yarın sınav var Ayşe abla," dedi Zeynep gözlerini kitaptan ayırmadan. "Edebiyat öğretmeni olmak istiyorum, biliyorsun." Ayşe, Zeynep'in yanına oturdu. Genç kızın kitaplarına baktı, sonra onun kararlı yüzüne. "Sen çok güçlü bir kızsın Zeynep. Ama burada kalırsan o güçlü ruhun kırılabilir." "Niye söylüyorsun bunu?" "Çünkü ben de bir zamanlar hayallerim vardı. Ben de okumak istiyordum." Ayşe'nin sesi usulca titredi. "Ama hayat, hayat bazen insanı farklı yollara götürüyor." Zeynep kitabını kapattı ve Ayşe'ye döndü. "Peki ya Leyla Hanım? O da hayallerini gerçekleştirmiş değil mi?" "O başka," dedi Ayşe düşünceli bir ifadeyle. "O kendini korumak için sert olmayı seçti. Sen ise, sen hayallerini korumak için sert olmayı öğrenmelisin." Bu sırada Zeynep pencereden dışarı baktı. Boğazın karşısındaki ışıklar parıldıyordu. Her ışık bir aileyi, bir yaşamı temsil ediyordu. "Adana'da evimizin penceresinden portakal bahçelerini görebiliyordum," dedi Zeynep nostaljik bir gülümsemeyle. "Anneme her zaman söylerdim ki bir gün büyük şehirde öğretmen olacağım ve köyüme döneceğim. Sen şu anda beni nerede dinliyorsun?" diye düşündü kendi kendine.
Senin şehrin de sana böyle hayaller veriyor mu? Ayşe Zeynep'in elini tuttu. Hayal kurma kızım ama asla kimsenin o hayalleri çiğnemesine izin verme. Bu evde öğrenmen gereken en önemli ders bu. Ve o gece Zeynep'in içinde bir şeyler değişti. Artık sadece hayal kuran genç bir kız değildi. Hayallerini korumaya kararlı bir savaşçı olmaya başlıyordu. Ertesi sabah Leyla'nın yakın arkadaşları çay içmeye gelmişti. Salon pahalı parfümler ve yapay gülüşlerle doluydu. Beş kadın birbirlerinin arkasından dedikodu yaparken aynı zamanda en iyi arkadaş gibi davranıyorlardı. "Zeynep, çayları getir," diye seslendi Leyla, kanepenin kenarına oturmuş, bacak bacak üstüne atmış vaziyette. Zeynep elindeki gümüş tepsiyle salona girdiğinde kitap çantasından sarkan edebiyat kitabı dikkat çekti. Leyla'nın arkadaşlarından biri merakla sordu, "Bu kızın kitabı mı?" Leyla kitabı fark edince kaşları çatıldı. "Zeynep, bu nedir?" "Ders kitabım hanımefendi." "Ders kitabı mı?" Leyla'nın sesi giderek yükseliyordu. "Sen okula mı gidiyorsun?" Zeynep'in kalbi hızla çarpıyordu ama sesini sakin tutmaya çalıştı. "Gece üniversitesinde edebiyat okuyorum." Salon bir anda sessizliğe büründü. Sonra Leyla'nın keskin kahkahası havayı yardı. "Edebiyat!" diye bağırdı. "Dinleyin şunu, hizmetçi edebiyat okuyor." Arkadaşlarına döndü. "Bundan sonra temizlikçi de doktor olmak isteyecek herhalde." Arkadaşları zorlaki gülmeye başladılar ama Zeynep ayakta dimdik duruyordu, gözleri alev alev yanıyordu. "Senin gibi insanlar doğuştan hizmet etmek için yaratılmıştır," dedi Leyla, ayağa kalkarak Zeynep'in karşısında durdu. "Hayal kurmak için değil." Bu sözler Zeynep'in kalbinde bir şeyleri kırdı ama aynı zamanda çok daha güçlü bir şeyi uyandırdı. Hiç o ana ulaştın mı? Zeynep içinden düşünüyordu. Artık sessiz kalmayacağın o noktaya, içindeki bir şeyin tamamen uyanacağı ana. Zeynep tepsiyi masaya bıraktı. Elleri titriyordu ama artık korkudan değil, öfkeden. "İzninizle," dedi soğuk bir sesle. "Çalışmaya devam edeyim." Ama çıkarken arkasından Leyla'nın sesini duydu ve "Bir daha o saçma kitaplarını bu eve getirme." O an Zeynep'in içindeki son sabır teli koptu. Durdu, yavaşça arkasına döndü ve Leyla'ya baktı. Gözlerinde bu kez korku yoktu. Sadece soğuk bir kararlılık vardı. "Tabii hanımefendi," dedi. Ama sesinde Leyla'nın fark etmediği tehlikeli bir ton vardı. Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O akşam mutfakta farklı bir hava vardı. Üç kadın, Ayşe, Fatma ve Zeynep sessizce işlerini yaparken aralarında görünmez bir dayanışma oluşmuştu. Fatma bulaşık yıkarken söylendi. "20 yıldır bu evde çalışıyorum. İlk defa bu kadar utandım." "Leyla Hanım çok ileri gitti bugün," dedi Ayşe, sebzeleri doğrarken.
Zeynep, sen çok sabırlı davrandın. Zeynep masa silah silmelerini katlıyordu. Artık sabrım kalmadı, dedi sessizce. Ama ne yapabilirim ki? Ayşe elindeki bıçağı bırakıp Zeynep'e döndü. Sen onun kim olduğunu biliyor musun gerçekten? Nasıl yani? Leyla Hanım Gaziantep'in en fakir mahallelerinden birinde doğdu. Babası ayakkabı tamircisiydi. Annesi ise başka evlerde temizlik yapardı. Fatma da aralarına katıldı. Evet, o da tıpkı senin gibi büyük hayaller kurardı. Hatta ben İstanbul'a ilk geldiğinde onu tanımıştım. Çok farklı bir insandı. Ne oldu peki diye sordu Zeynep merakla. Mehmet Bey'i tanıdıktan sonra her şey değişti, dedi Ayşe derin bir nefes alarak. Güzel ve zekiydi ama aynı zamanda çok korkuyordu. Tekrar fakir olmaktan, küçümsenmekten, aşağılanmaktan. Bu yüzden mi böyle davranıyor? Hayatın ironisi şu, dedi Ayşe, deneyimli bir filozof gibi. En çok dibe dönmekten korkanlar sonunda kendi çukurlarını kendileri kazarlar. Fatma elindeki havluyu eline sardı. Belki ona bir ders vermek gerekiyor ama intikam için değil, hatırlaması için. Ne hatırlaması için diye sordu Zeynep. Kendisini, kim olduğunu, nereden geldiğini. Bu sırada Zeynep'in aklına bir fikir geldi. Gözlerinde bir pırıltı belirdi. Eğer bu sessiz adalet hikayesini beğeniyorsan, beni sonuna kadar takip edeceğini bilmem için beğeni bırak. Biliyor musunuz? Dedi Zeynep yavaşça. Belki de ona en büyük dersi verebilecek kişi, kendisi gibi olan biri, kendisi gibi hayallerle dolu, kendisi gibi mücadeleci biri. Ayşe ve Fatma birbirlerine anlamlı bir bakış attılar. Ne düşünüyorsun? Diye sordu Ayşe. Ona kim olduğunu hatırlatmak istiyorum ama çok nazik bir şekilde. Çok etkili bir şekilde. Ve o gece üç kadın sessizce bir plan yapmaya başladı. Bu intikam değildi. Bu bir uyandırmaydı. Mehmet Korkmaz o akşam işten eve döndüğünde evin atmosferinde garip bir gerginlik sezdi. 45 yaşındaki iş adamı yılların tecrübesiyle sorunları çok çabuk fark ediyordu. "Bugün neler oldu?" diye sordu Leyla'ya kravatını çıkarırken. "Hiçbir şey," dedi Leyla ama sesinde savunma vardı. "Sadece hizmetçilerle ilgili küçük bir mesele." Mehmet durdu. Karısının yüzündeki ifadeyi okudu. "Ne yaptın yine Leyla?" "Ben mi? Ben hiçbir şey yapmadım. O kız haddi aşıyor. Edebiyat okuyormuş, hayal kuruyormuş. Ona yerini gösterdim. Hepsi bu." Mehmet derin bir nefes aldı. Bu konuşmayı daha önce de yapmışlardı. Leyla, bu davranışların artık dayanılmaz olmaya başladı. Ne demek istiyorsun? Demek istiyorum ki sen bu eve geldiğinde bambaşka bir insandın. Mütevazi, nazik, anlayışlıydın. Şimdi, şimdi ne? Leyla'nın sesi yükselmeye başladı.
Şimdi tanıyamıyorum seni. Bu sözler Leyla'nın kalbine buz gibi bir hançer gibi saplandı. En çok korktuğu şey buydu. Kocasının saygısını kaybetmek. Ben değişmedim dedi ama sesi titriyordu. Ben sadece, sen sadece ne? Ben sadece unutulmamaya çalışıyorum. Mehmet karısına şaşkınlıkla baktı. Unutulmamak mı? Kim tarafından? Leyla cevap veremedi. Çünkü cevap çok acıydı. Kendisi tarafından, kendi geçmişi tarafından, kendi kökenleri tarafından. Mehmet çıktıktan sonra Leyla yatak odasına gitti ve aynaya baktı. Ama bu kez gördüğü manzara farklıydı. Makyajının altında, mücevherlerin arkasında, pahalı elbisenin içinde sıkışmış küçük bir kız vardı. Uzun süre taktığımız maske yüzümüze yapıştığında ne olur diye düşündü. Ve maskeni çıkardığında altında kim olduğunu unuttuğunda ne olur? Aynada kendine bakarken ilk defa yıllar sonra gerçekten kendini gördü. Ve gördüğü manzara korkunç değildi, sadece kayıptı. O gece Leyla hiç uyuyamadı. Düşünüyordu. Ben ne zaman bu kadar sert oldum? Ne zaman insanları küçümsemeye başladım? Ne zaman, ne zaman kendimi kaybettim? Sabaha karşı pencereden boğaza bakarken uzun zamandır unuttuğu bir anıyı hatırladı. Annesinin elinden tutarak İstanbul'a ilk geldiği gün. Ne kadar korkmuştu ama aynı zamanda ne kadar umutluydu da. Ertesi sabah Leyla mutfağa çay almaya indiğinde Zeynep'i masada kitap okurken buldu. Ama bu kez öfkelenmedi. Bunun yerine merakla sordu, "Ne okuyorsun?" Zeynep başını kaldırdı, şaşırmış görünüyordu. Nazım Hikmet'ten şiirler hanımefendi. Nazım Hikmet. Leyla bu ismi duyduğunda içinde garip bir şey kıpırdandı. Ben de gençken onu okurdum. Zeynep dikkatle baktı. Leyla'nın yüzünde çok nadir görülen bir yumuşaklık vardı. Hangi şiirini okuyorsun? Diye sordu Leyla, yan koya masaya oturarak. Memleketimden insan manzaraları. Bu dizeler çok etkiliyor beni. En güzel deniz henüz geçilmemiştir. Leyla'nın gözleri uzaklara daldı. Bu dizeyi ben de çok severdim. Hala severim aslında. Gerçekten mi? Zeynep'in sesinde samimi bir şaşkınlık vardı. Zeynep, dedi Leyla birden, sanki kendisiyle savaşıyormuş gibi. Sen bana niye bu kadar saygılı davranıyorsun? Dün sana çok kaba davrandım. Zeynep kitabını kapattı ve Leyla'ya doğrudan baktı. Çünkü hanımefendi, ben sizin kim olduğunuzu biliyorum. Ne demek istiyorsun? Siz de bir zamanlar benim gibi hayaller kuran biriydiniz. Siz de büyük şehirde bir şeyler başarmak isteyen genç bir kızdınız. Leyla'nın yüzü giderek soluklaştı. Ayşe abla anlattı dedi Zeynep nazikçe. Gaziantep'ten geldiğinizi, babanızın ayakkabı tamircisi olduğunu, annenizin temizlik yaptığını, "Sus!" diye bağırdı Leyla, ayağa fırlayarak.
Ama Zeynep devam etti, sesini daha da yumuşatarak ve annenizin size her zaman dediği şu sözü, kızım, büyük ol ama büyürken küçülme. Leyla'nın gözleri doldu. Bu sözü yıllar önce unutmuş sanıyordu. Nereden biliyorsun bunu? Çünkü benim annem de aynı şeyi söylerdi, dedi Zeynep ayağa kalkarken. Hanımefendi, aramızdaki fark benim hizmet etmem, sizin de yönetmeniz değil. Leyla nefesini tuttu. Aramızdaki fark, ben nereden geldiğimi ve nereye gideceğimi hatırlıyorum. Siz ise nereden geldiğinizi unuttunuz ve nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz. Bu sözler Leyla'nın kalbine ok gibi saplandı. Ama Zeynep henüz bitmemişti. Size bir şiir okuyabilir miyim? Diye sordu Zeynep kitabını tekrar açarken. Leyla cevap veremedi, sadece başını salladı. Zeynep sesini tüm odayı dolduracak şekilde okumaya başladı. Bir çocuk doğar fakir mahallenin dar sokağında, annesi çalışır başka evlerin mutfağında, babası tamir eder yıpranmış ayakkabıları. Ama o çocuk bilir en güzel deniz henüz geçilmemiştir. Leyla'nın gözyaşları artık durdurulamazdı. Bu şiir, diye fısıldadı. Bu şiiri siz yazmıştınız, dedi Zeynep yumuşakça. Ayşe abla sakladı, 10 yıl öncesinden. Siz de şairdi, hatırladınız mı? Leyla'nın dünyası başına yıkıldı. Kendisini, gerçek kendisini o kadar uzun süredir gömmüştü ki, şimdi ortaya çıktığında tanıyamıyordu. Ben, siz hala o küçük kızsınız hanımefendi. Sadece unutmuşsunuz. Ama unutmak, kaybolmak demek değil. Leyla yere çöktü. Yılların yorgunluğu, öfkesi, korkusu, her şey birden üzerine çöktü. Ne yaptım ben? Diye hıçkırdı. Ne yaptım kendime? Size, herkese. Zeynep Leyla'nın yanına çöktü ve elini nazikçe tuttu. Hiçbir şey geri döndürülemez değil hanımefendi, hiçbir şey. Ertesi günler Korkmaz konağında sessiz bir dönüşüm yaşandı. Leyla, sanki uzun bir uykudan uyanmış gibi etrafına farklı gözlerle bakmaya başlamıştı. İlk değişim sabah kahvaltısında oldu. Leyla mutfağa indi ve Fatma'ya "Günaydın Fatma abla" dedi. Fatma şaşkınlıkla durdu. Yıllardır böyle hitap edilmemişti. "Kahvaltıyı salonda hazırlar mısın?" dedi Leyla. "Ama hep birlikte yiyelim. Sen, Ayşe, Zeynep ve ben." Fatma gözlerine inanamıyordu. "Hanımefendi, siz iyi misiniz?" "Hayır," dedi Leyla dürüstçe. "İyi değilim ama iyileşmeye çalışıyorum." Kahvaltıda dört kadın masanın etrafında otururken Leyla uzun zamandır hissetmediği bir huzur duyuyordu. Zeynep'e dönerek sordu. "Üniversitede hangi dersleri alıyorsun?" "Türk edebiyatı, dünya edebiyatı, yazma sanatı." Zeynep hala temkinliydi ama ses tonunda bir yumuşama vardı. "Yazma sanatı. Ben de bir zamanlar yazmayı çok isterdim." "Hala yazabilirsiniz," dedi Zeynep cesurca. Leyla gülümsedi. Belki sen bana yardım edebilirsin." Ayşe ve Fatma birbirlerine anlamlı bakışlar atıyorlardı. Bu kadının gerçekten değişiyor olması mucizeviydi.
Zeynep, dedi Leyla, ben sana bir öneri yapmak istiyorum. Artık sadece temizlik yapman gerekmiyor. Benim kişisel asistanım olmaya ne dersin? Kitaplarımı organize eder, okumalarıma yardım edersin. Tabii üniversite saatlerini hiç bozmayacak şekilde. Zeynep'in gözleri parladı. Gerçekten mi? Gerçekten ve maaşın da artacak, üniversite masrafların için. En büyük devrimler haykırışlarla değil, vicdanda yankılanan fısıltılarla başlar, diye düşündü Leyla kendi kendine. Bu okuduğu bir kitaptan hatırladığı bir cümleydi. O akşam Mehmet eve geldiğinde karısında çok farklı bir enerji buldu. Leyla elinde bir kitapla kanepede oturuyordu. "Ne okuyorsun?" diye sordu merakla. "Nazım Hikmet, yeniden keşfediyorum." Mehmet yanına oturdu. Sen çok farklı görünüyorsun. Çünkü kendimi hatırlamaya başladım, dedi Leyla, gözlerinde yaşlar belirirken. Kim olduğumu, nereden geldiğimi ve en önemlisi nereye gitmek istediğimi. Mehmet karısının elini tuttu. Beni çok mutlu ettin. Bu sadece başlangıç, dedi Leyla kararlılıkla. Telafi etmem gereken çok şey var. 3 ay sonra Korkmaz Konağı bambaşka bir yere dönüşmüştü. Artık korku ve gerginlikle dolu değil, saygı ve sevgiyle dolu bir evdi. Leyla her sabah Zeynep'le birlikte edebiyat çalışıyordu. İkisi birlikte eski şiirlerini yeniden keşfediyor, yeni metinler okuyorlardı. "Bu satırları çok beğendim," dedi Leyla, Zeynep'in yazdığı bir kompozisyonu okurken. "Özellikle şu kısmı, güç başkalarını aşağılamakta değil, onları yukarı çekmekte gizlidir. Sizden öğrendim," dedi Zeynep gülümseyerek. "Hayır," dedi Leyla başını sallayarak. "Ben senden öğrendim, sen bana kim olduğumu hatırlattın." Bu sırada kapı çaldı. Leyla'nın eski arkadaşları gelmişti. Ama bu kez atmosfer çok farklıydı. "Leyla, sen çok değişmişsin," dedi arkadaşlarından biri, biraz şaşkınlıkla. "Umarım iyi yönde," diye cevapladı Leyla. "Hizmetçilerle çay mı içiyorsun?" diye sordu bir diğeri, hafif alaycı bir tonla. "İçmiyorum," dedi Leyla sakin bir şekilde. "Arkadaşlarımla içiyorum." Zeynep, Ayşe ve Fatma bu sözleri duyduklarında kalpleri sevgiyle doldu. Arkadaşları gittikten sonra Leyla Zeynep'e döndü. "Belki onlar beni anlamayacaklar ama artık umurumda değil. Çünkü nihayet kendimle barışığım. Öğretmen olmak istediğini söylemiştin," dedi Leyla. "Bu konuda sana yardım etmek istiyorum. Hem maddi hem de akademik olarak." "Hanımefendi." Leyla dedi gülerek, "artık bana Leyla de. Çünkü sen benim arkadaşımsın. En yakın arkadaşım." O akşam dört kadın birlikte yemek yerken Leyla bir açıklama yaptı. "Ben sizlerden özür dilemek istiyorum, hepinizden. Sizlere çok kötü davrandım. Çok kaba, çok adaletsiz, çok acımasızdım. Geçmişte kaldı," dedi Ayşe yumuşakça. "Hayır, kalmadı," dedi Leyla. "Çünkü geçmişimizden ders almak zorundayız. Ben korktum.
Kökenlerimi unutmaktan, fakirlikten, küçümsenmekten korktum. Ama korkularım beni asıl küçük düşüren şey yaptı. Eğer değişim, büyüme ve karşılıklı saygıyla dolu hikayeler kalbinizi etkiliyorsa, daha fazla ilham verici hikaye için kanala abone olmayı unutmayın. Gerçek zenginlik biriktirdiklerimizde değil, dedi Leyla düşünceli bir şekilde, başkalarının kalbine ektiklerimizde gizlidir. Ve o gece konak gerçek anlamıyla bir yuva olmaya başladı. 2 yıl sonra Zeynep, üniversiteden mezun olduğu gün, Leyla onu kucaklarken ikisinin de gözleri doluydu. Artık sadece işveren ve çalışan değildiler. Gerçek anlamda arkadaş, hatta kız kardeş gibi olmuşlardı. "Öğretmenlik görevin için Adana'ya dönecek misin?" diye sordu Leyla. "Bir süre burada kalmak istiyorum," dedi Zeynep. "Hem asistanlık görevimi sürdürmek hem de yazmaya devam etmek istiyorum." "Yazmaya mı?" "Evet, bizim hikayemizi yazmak istiyorum. İnsanların değişebileceğini, büyüyebileceğini gösteren bir hikaye." Leyla gülümsedi. Bu harika bir fikir. Konağın bahçesinde otururken Leyla etrafa baktı. Her şey aynıydı ama aynı zamanda her şey değişmişti. Ayşe artık sadece housekeeper değil, aynı zamanda evin yöneticisiydi. Fatma ise sadece aşçı değil, herkesin güvendiği büyük anne figürüydü. "Biliyor musun Zeynep," dedi Leyla, "sen bana en büyük hediyeyi verdin." "Neydi o?" "Kendimi. Gerçek kendimi geri verdin." Bu sırada Mehmet bahçeye çıktı, elinde bir zarf vardı. "Ne bu?" diye sordu Leyla. "Gaziantep'teki bir okul için bağış teklifi. Fakir çocuklar için kütüphane kurmak istiyorlar." Leyla'nın gözleri parladı. "Kabul ediyoruz, hemen kabul ediyoruz. Ve," dedi Mehmet gülümseyerek, "kütüphanenin adı Leyla Zeynep Kütüphanesi olacak." İki kadın birbirlerine baktılar ve gülmeye başladılar. İster Sao Paulo'dan, ister Rio'dan, Brasilia'dan ya da Brezilya'nın herhangi bir köşesinden dinliyor olun, diye düşündü Leyla. Hepimiz gördüğümüz değişimin kendisi olabiliriz. Güneş batarken dört arkadaş bahçede çay içiyorlardı. Artık patron çalışan ilişkisi yoktu aralarında. Sadece dört kadın vardı, birbirlerini anlayan, destekleyen, seven dört arkadaş. "Bu ev bir zamanlar soğuk bir saraydı," dedi Leyla düşünceli bir şekilde. "Şimdi ise sıcak bir yuva." "Fark neydi?" diye sordu Zeynep. Fark, sevgiyle mi yoksa korkuyla mı doldurulan bir yer olmasıydı. Ve böylece hayallerle dolu genç bir kızın verdiği sessiz ders o evde sonsuza kadar yankılandı. Ve kim bilir, belki sizde de yankılanır. Son.